Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımla bağlanmışım.
P U B G oynayacağız.
Arkadaşlar yanımızda Ömer diye bir geliyor.
Geliyoruz. Yusuf. Yusuf sen loot yapmaya. Ay sen araba bulmaya git Yazar. Gel biz de loot yapalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi P U B G oynayacağız.
Ne araba bulacağız? Yusuf sen araba bulmaya git ha. Tamam mı? Boş ver adamı. Hadi. Güzel loot yapan olursa alırım. Silah yok ki.
Enemy!
Arkadaşlar şimdi bu adamı yumrukla alacağım.
Enemy! Enemy down!
Tamam.
Sus. Araba buldun ya Yusuf.
Evet.
Tamam gel yanımıza.
Arkadaşlar şimdi arabayla arkadaşlarımı almaya gideceğim.
Bekle. Tamam. Tamam mı?
Hmm. Hı.
Yusuf sakin. Ne yapıyorsun? Gel sana bir pompalı vereyim.
Ömer. Hızlı ver.
Dur bekle şu adamı alayım.
Enemy down!
Aha adam.
Enemy! Enemy down!
Aha baygın oldu. Kaç leş? Benim bir.
Benim de.
Benim de.
Ben adamı
Arkadaşlar siz bunların kusuruna bakmayın.
Oğlum mermim yok la. Bir pompalım var. Gelin arabaya.
Gelin. Ömer biraz.
Drop düştü.
Ömer biraz düzgün konuş.
Drop. Yusuf gel.
Ses gitti.
Yusuf gel.
Efendim.
Ses gitti mi?
Drop'u alacaklar çabuk lan.
Niye? Ömer biz seni bekliyoruz burada.
Ben bilmişim.
Ha ben de binmişim.
Yusuf'u bekliyor. Yusuf.
Yusuf. Hadi hadi.
Şükür.
Ayşe'nin yanına gidiyoruz. Ayşe. Bekle ben Ayşe geliyorum.
Salak mısın? Kime sıkıyorsunuz sizin gibi akıllılar?
Adama baksana. Aha araba. Gider mi?
Evin üstünde diyor.
Aha.
Diyor, diyor bomba atın.
Ay. Benim bu
Bomba alın. Alabildiğiniz bombayı alın.
Ben çıkarım ki.
Bize bomba lazım. Nasıl çıkacaksın akıllı Yavuz ya?
Allah bekle şimdi görürsün.
Mobil olsaydı af falan atardı.
Bekle bir. Aha aklıma çok iyi bir şey geldi. Arabayı getirip arabanın üstünden şey atlayacağız. Getir.
Sen git Yusuf.
Tam şuraya, kapının oraya. Şuraya şuraya kapının.
Ömer Ertem bu ya.
Ya ö, vuruyorlar.
Ben adamı alayım.
Al.
Yusuf.
Enemy. Enemy down.
Nerede Ömer?
Ömer niye buraya park ettin?
Ben alayım siz gidin.
Bekle. Aa buraya alacak. Hı. Ya bir, bir kişi çıksın hele.
Hadi lan. Ben.
Ya çıkın hele.
Bir.
Ömer çıktı ya.
Yo.
Ya bu çok kayıyor. Arkadan çıkın.
Üstüne bir tane daha araba koysak ne?
Aa, bu mavi araba.
Ya ben tam çıkmıştım ya. Aa bak böyle arkadan çıkın olur.
Çıkın hele benden. Adam adam.
Ben alayım.
Enemy.
Ben alayım aklını.
Enemy down.
Ya tam çıktım.
Enemy down.
Kayıyorum. Yusuf sen kime sıkıyorsun?
Adamı.
Sen adamın mı yanındasın ki?
Enemy.
Ya bu niye olmuyor? Şuna bin bir. Bir bin şu araba.
Adam yine.
Enemy down.
Ben de kepçeye gidiyorsun. Mermim yok, bir adam da bana sıkıyor.
Aa ben drop'tayım. Lan tam çıkmıştım, çıkamıyorum.
Arkadaşlar üç leşim var. Yavuz'a bak.
Adamı
Enemy. Enemy down.
üçle.
Ben drop'u alıyorum.
Ben de üç leş.
Yürü.
Al al. Sen gel çatının üstündeyim.
<laughs> Nasıl çıktın? Arkadaşlar bizim arkadaşımız Yavuz'a çatının üstüne çıkmış.
Çok kolay. Sizi de çıkartayım mı? Ben öbür drop'a gidiyorum. Bay bay size.
Arkadaşlar bizim arkadaşımız Yavuz'a bütün dropları topluyor.
Yaza bak beni de bekle. Yaza. Bas git lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar uçuyor gidiyor droplara.
Gelin binin. Neredesiniz ki?
Ömer o mavi arabayı al.
Mavi arabayı alın gelin.
Arkadaşlar birazcık ses kısalım.
Diğer, diğer duyumu bize bırakırlar mı Yaza sence şimdi? Alayım öldü öldü.
Öldürürüz adamları, çok mu zor? Aha adam.
Arkadaşlar benim üç leşim var.
Kim vurdu?
Ömer.
Ömer.
Yo.
Arkadaşlar arkadaşımız Ömer Yavuz'un arabasına tosluyor. Adam adam Ömer Ömer iki. Ömer iki tane. Birincisi gidecek. İki taneler.
Ömer al al.
Mermim yok.
Ömer.
Ben alırım.
Bayıldım, gelin.
Yusuf geliyorum. Bekle şunu da öldüreyim.
Öldü ikisi de baygın böyle.
Ay.
Aha öldürüyorum Yusuf gel.
Git kapıyı aç lan.
Yusuf gel. Yusuf neredesin?
Yusuf gel Yusuf.
Yusuf geliyorum, kurtardım. Yusuf kurtarmış.
Adama bak Yavuz eyleydi adam.
Adam ileydi, gidin onu öldürün. Öleceğim ha.
Kapıyı açın.
Dört.
Lan!
Yusuf git. Hay ben böyle işin.
Arkadaşlar bir adamı adamı ca
Kaç kaç. Arabayı alın gelin. yirmi kişi kalmış.
Arabayı alıp gireceğiz.
Lan alan alan.
Durdu.
Aha gittik.
Ayağım durdu.
duymadı gidiyor, duymadı gidiyor. Arkadaşlar bir adam daha gördüm. Şimdi onu da alacağım.
Adam ama yakın akıllı.
Ben çıkacaktım, çıkamıyorum.
Yusuf duyurdun mu sen?
Yo.
Biz öldük öldük.
Vallahi de.
Vallahi.
Arabam var arabam gelin. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Arkadayım Yusuf.
Neredesin?
Uç. Yusuf.
Geliyorum, geliyorum.
Şu an seni bekliyorum ha Yavza ile de uç.
Uç git, uç uç uç. Arkadaşlar bu Ömer'imiz ne yapıyor?
Canım ne alemde?
Birazcık az. Ca- sargı bezi basıyorum.
Gelin beni de alın.
Ben olmasaydım gebermiştik ha.
Üf,
Gelin beni de alın.
Gel Yavza.
canım çok pis gidiyorlar.
Git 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 git.
Yavza uç.
Ömer git.
Uç.
Ömer mavi alan duymuşken uç.
Ömer uç uç.
Ben, benzin yok.
Ya bu senin.
Ben arkadaşlar beş leşim var.
Tamam doldurdum.
Benim dört. Ya mal. Ay. Çıktım ben.
Gel.
Ben çıktım ki.
Ben de çıktım.
Arkadaşlar biz çıkmışız.
Ömer.
Arkadaşlar şu canımızı bir yenileyelim.
Aha adam.
Nerede?
Ömer sen mi baydın o adamı?
Yok.
Ömer sen yanındasın. Kim vardı?
Niye ben alayım oğlum?
Oğlum ben alayım, mermim yok. İstiyorsanız gel.
Mermim yok ala.
Ala gel bak. Sıfır.
İkisinde de yok. İkisinde de yok benimki.
Benimki sıfır.
Beş leşim var.
Ömer hangi mermiye ihtiyacın var?
Beş elli altı.
Bende var, gel.
Bir daha K M'nin.
Duya bunlar boş.
Gidin arabayı alsanıza.
Ömer al sana beş elli altı.
Eyvallah.
Ama benimki çok azaldı.
Git. Gidin arabayı alın. Siz kaçın ben geliyorum.
Beş yaşındaydı.
Beş kişi kaldı.
Bir soru.
Üç numara o diyor bu ben alayım Yavza. O diyor bu ben alayım.
Al. Ben gidiyorum diğer drop'a.
Arkadaşlar diyor'dan A U K çıktı, onu bir alalım.
Şurada drop.
Oğlum o da yok da benim olsun ha ne var?
Arkadaşlar alan çok hızlı geliyor. Arkadaşlar iki adamımız kaldı.
Yok ayağının dibinde.
Birinci olacağız bence.
Onu alanla Hüseyin. O da yok.
Bana.
Arkadaşlar alan çok hızlı geliyor.
Birisi aldı.
Hiçbir şey yoktu ki gerçek. Tek şunun mermisi.
Üç numara kimse aldı.
Üç numara Yavza.
Hı.
Ömer hiçbir şey yoktu. Tek onun mermisi vardı.
Ben, tamam bana gerekti o.
Sana mı gerekti?
He.
Aha adam.
Al Yavza. Arkadaşlar arkadaşım Yavza. Şimdi o adamı alacak, ben aldım.
Ve
Arkadaşlar birinci olduk.
Ömer'e bak hele.
Arkadaşlar şimdi videoyu burada